Leonas kanalından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber geçtiğimiz günlerde duyurusunu yaptım ve sizlere bir video paylaştığım Rollercoin'de sıfırdan hesap geliştirme challenge'ına devam ediyoruz. Bakın bu videoyu üç gün önce paylaşmıştım. Demiştim ki siz de eğer bu projede yoksanız ya da daha önce girip e, devam ettirmediyseniz e, hesap açın ve benimle beraber sıfırdan geliştirmeye çalışın arkadaşlar. Ki ben bu üç gün boyunca elimden geldiği kadar e, oyunları oynamaya çalıştım. Yatırımsız görevleri yapmaya çalıştım ve şu anki son durumu sizlere gösteriyor olacağım. Projenin tekrardan üstünden geçeceğiz. Çünkü bazı arkadaşlarım hocam çok karışık geldi, o yüzden e, oynamıyorum ya da denemiyorum diyorlar. E, aslında çok karışık da değil. Biraz zaman geçirdiğiniz takdirde zaten e, neyin ne olduğunu artık anlıyorsunuz ve artık otomatik hale geliyor arkadaşlar. İsterseniz son durumu sizlere göstereyim. Neler yaptım, e, cihazları da tanıtayım. Sonrasında e, proje üzerinde e, alımlar yapacağız. Sizlere bazı bilgiler aktaracağım. En sonda da Telegram botu söyleyip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdi bakın e, ilk videoda e, bu oda bomboştu. Demiştim ki oyuna ilk kayıt olduğunuz zaman aşağıda açıklamalar ve yorumlar kısmında linki de bırakıyorum. Oradan girerseniz bana da destek olmuş olursunuz. Burada oyunlar kısmından bol bol oyunlar oynayın demiştim arkadaşlar. Bu oyunları oynar, oynayarak hem e, şurada ana sayfadaki bakın bilgisayarınızı güçlendirmiş oluyorsunuz. Şurada bakın bir karakter var. Hatta burada benim sevdiğim e, detaylar var. Bakın bilgisayara tıklayınca ışığı yanıp sönüyor. İşte televizyonu kapatabiliyorsunuz. Işığı kapatıp açabiliyorsunuz. Bu C P U gelişiyor arkadaşlar. Bu karakterin önündeki bilgisayar gelişiyor ve sizlere verdiği ödüller daha çeşitleniyor, daha e, ne diyelim yükseliyor. Ben şu an en üst level'dayım ve buradan olabildiğince oyunlar oynamaya çalışıyorum. Şimdi bu oyunları oynayarak bakın Achievements diye bir kısım var. Bu Achievements'ta e, başarılar demek oluyor. İşte oyunlardan mesela elli tane oyna, e, sana işte beş tane batarya diyor. İşte şu oyunu elli kere bitir, elli R S T ödül. Bakın bunları sizin için toplamadım. Bu videoya sakladım. Buradan hem R L T'ler kazandık arkadaşlar bu zamana kadar. Hem de şu alttaki sarı e, token R S T tokenlardan da bir miktar kazandım. Bakın o oyunları oynayarak buradaki Achievements yazan başarılar kısmından e, burada ödülleri claim edebiliyorsunuz. Bakın bu claimler çok işinize yarıyor. Buradan elde ettiğimiz R L T ve bu R S T tokenlar arkadaşlar benim hesabı bir miktar geliştirmeme e, sebep oldu. Burada çok daha fazla cihaz olabilirdi. Ben özellikle e, fiyatı daha e, uygun ve gücü daha iyi cihazlar seçmeye çalıştım. E, çok ufak cihazlardan da çok fazla ekleyebilirdim ama e, önemli olan biraz birikimi yapmak ve sonrasında bu cihazları marketten almak. Şimdi en son aldığım, dün aldığım başarı bonusuyla yirmi R L T'lik bir bakiyem var arkadaşlar. Ki buradaki cihazlar da yaklaşık bir otuz R L T değerinde. R L T şöyle, bakın ilk size onu göstereyim. Cüzdan kısmına tıklarsanız burada şu an hatta bir indirim var Tron'da, yüzde elli bir indirim yapıyor. Bakın R L T'nin fiyatı şurada, e, mesela Tether seçelim. beş yüz R L T beş yüz Tether ediyor arkadaşlar. Yani bir R L T direkt bir dolara tekabül ediyor ki ben dün sadece o başarı ödüllerinden yirmi R L T'lik bir ödül kazandım. E, burada, e, şu ana kadar kazanmış olduğum hem oyunlardan hem, e, yaptığım anketlerden elli R L T civarında, yani elli, e, dolarlık bir cihaz satın alma işlemi gerçekleştiriyoruz şu an projeden. Onu da sizlere göstermek istedim. Bakın cüzdan kısmında burada, e, zaten görebiliyorsunuz. Tron'daki avantaj şuymuş. Mesela normalde işte buraya atıyorum yüz R L T alacaksınız diyelim. yüz R L T üç yüz elli sekiz Tron yerine yüz yetmiş dokuz Tron'a size veriyor. Çünkü yüzde ellilik bir indirim var. Bu da bir gün yedi saat geçerli arkadaşlar. Bu tarz indirimlerle, e, buradan, e, hesabınıza yükleme yapıp cihazlarınızı geliştirebilirsiniz. E, dediğim gibi buradan sağlamasını sizler de yapabilirsiniz. Ne kadar R L T, ne kadar, e, Tether, Tron, e, B T C, Doge, bunları buradan cüzdan kısmından bakabiliyorsunuz. Şimdi geri dönelim. E, ben bu bakiyeleri arkadaşlar, e, nerede değerlendiriyoruz? Tabii ki markette. Videoya hızlı bir şekilde girmemdeki neden şuydu. Markette bir tane cihaz gördüm. Onu almak istiyorum. Umarım satılmaz. Bakın benim yaptığım taktik şu arkadaşlar. Mesela buradan cihaz satın alacağım. Miners'a tıklıyorum. Şurada bakiyenize göre rakamınızı girmeniz gerekiyor. E, ben burayı biraz daha geniş tutuyorum ki birazdan neden geniş tuttuğumu anlatacağım. Aslında geniş tutmayalım. Şöyle direkt bakın yirmi nokta elli mesela benim R L T'm. Burada yirmi ile yirmi bir arasında cihazlar bul diyorum. OK'ye tıkladığım zaman bakın o fiyatlı cihazları çıkarttı. Şuradan da, e, gücü en yüksek olan diye seçiyorum. Burada şuna bakmanız gerekiyor. Gücü en yüksek, e, bonusu mümkün olduğunca fazla olan ve arkadaşlar, e, rare olursa, yani şurada bakın rare, e, rarity diye bir kısım var. Cihazlar rare mı, yani nadir mi, epic mi, efsane mi, e, gerçek dışı mı, efsane mi, böyle kategoriler var. Bunlar da level'ına göre değişiyor. Mesela üç level olanlar rare arkadaşlar. iki olan uncommon, e, çok yaygın değil demek oluyor. E, dört level'lar epic, daha yukarıları unreal, e, legacy diye devam ediyor.
Bunların epic olması, işte, e, rare olması ileride markette satarken, e, daha avantajlı bir durumda olmanızı sağlayabilir. Ancak mesela bunun üstünde hiçbir şey yazmıyor. Bu cihaz daha sıfır, yani herhangi bir level'ı yok, level sıfır ama gücü gerçekten iyi. Yani başlarda, oyunun başlarında açıkçası sadece, e, güçlü olan cihazlar da tercih edebilirsiniz. Ama ileride satmayı da düşünürseniz, yani elinizden çıkartmayı da düşünüyorsanız eğer, burada rare olanları ya da daha üst level olanları almanızda da fayda olabilir. Bu kesinlikle sizin kendi stratejiniz arkadaşlar. Ama en baştan, e, ben bu rare mı epic mi onlara dikkat etmeye çalışıyorum. Buradaki bonusları ne durumda, fiyat, güç, e, durumuna bakıyorum arkadaşlar. Mesela şu an yirmi ile yirmi bir arasındaki ücretlerde, e, R L T'lerde en yüksekler yedi bin beş yüz ama bunlar level sıfır. Bakın bonusları da yani çok yüksek değil. Şu mesela güzel bir cihaz aslında. E, yüzde üç veriyormuş. Ondan sonraki altı bin dokuz yüz yetmiş yedi, altı bin dokuz yüz on şeklinde yirmi R L T devam ediyor. Ben şunu fark etmiştim. Buraya bakın on üç yazayım. Daha aralığı geniş tutayım. Bir tane cihaz gözüme çarpmıştı. Satılmadıysa tabii ki. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. İkinci sayfadaydı galiba. Ya da üçüncü sayfada. Evet bakın şu cihaz hem fiyatı on yedi seksen beş arkadaşlar, hem gücü de altı bin iki yüz otuz ve, e, rare statüsünde. Burada cihazın iyi olup olmadığını da şöyle de anlayabilirsiniz. Üstüne tıkladığınız zaman, e, mesela fiyat, e, skalası var burada, gün ve gün arkadaşlar. Ne kadara satıldığı cihazın. Bakın şu an iki adet varmış. Bir tanesi yirmi iki R L T'ymiş. Diğeri on yedi seksen beşten satılıyormuş. E, bu on yedi seksen beş benim için oldukça iyi gibi geldi. Bonusu yüzde üç buçuk. Gücü fena değil. Fiyatı arkadaşlar yüksek değil. E, ona da dediğim gibi marketten bu şekilde bakarak, e, sizler de, e, karşılaştırmalar yaparak artık fiyat aralıklarını belirleyerek sizler de alabilirsiniz. Hem böyle hamster olması arabada hem bu, e, işte Noel gibi olması benim çok hoşuma gitti. Ben bunları hemen hızlı bir şekilde bir tane alıyorum arkadaşlar. Bakın order created, we found, e, one items, continue to shopping. Şu an bir tane satın almayı gerçekleştirdik. Bakın congratulations dedi. Burada, e, bakiyemden de düştü. Şimdi ben bu, e, güce, e, daha yüksek fiyatlar verebilirdim. Ancak burada markete biraz daha dikkat ederek arkadaşlar bakarak buradan, e, bu cihazı bulabildik, satın alabildik. E, ben bir ön araştırma yapmıştım daha doğrusu. Mesela şu an, e, oyunlar oynadınız benim gibi. Burada R L T biriktirdiniz. Sonrasında cihaz aldınız. Onu da şuradan koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın çok karmaşık değil.
Edit diye bir kısım var. Burada edit kısmında işte miners, e, Rex, buralarda şöyle görmüş olduğunuz gibi altlarda Rex dediği raf, rafı e, buradan eğer rafınız varsa fazladan nereye koyacağınızı belirliyorsunuz. Eğer benim gibi şu an bir cihaz aldıysanız cihazı burada gösteriyor size. Hemen tutup sürükleme yaparak arkadaşlar buraya koyuyorsunuz. Bakın istediğiniz gibi de değiştirebilirsiniz buradan. İsterseniz sağa atın, isterseniz sola atın. Biraz şurada bir değişiklik yapayım. Ufak. Ee, şöyle. Bakın yerlerini değiştirmeye çalışayım. Bunu da hızlı bir şekilde buradan yapabiliyorsunuz. İki tane araç arka arkaya gelsin. Bakın şu an koymuş olduk. Buradan çıktı. Bu cihazı eklememizle beraber arkadaşlar bakın benim gücüm de kırk iki P H'e yükseldi. Burada hem cihazlardan kazandığım miktarlar var, hem oyunlardan geçici süreyle veren, e, güçler var. E, gerçekten de güzel bir miktara ulaştık. Bakın ben şu an bronz ikideyim. Burayı da göstereyim sizlere. Eğer gücünüz otuz P H'ın üstüne çıkıyorsa bronz üç, e, yüz P H'ın üstüne çıkıyorsa silver bir diye burada renk sisteminde devam ediyorsunuz dostlar ve renk sisteminde daha fazla kriptoya erişebiliyorsunuz ve buradaki blok ödülleri de ona göre değişiyor. Ben şu an bronz ikideyim ve bronz ikide bütün gücümü bakın edit my power diyorum ve burada R L T'ye verdim. Çünkü benim hesabım daha yeni olduğu için ve, e, şu anda da bir yatırımım olmadığı için ben sürekli olarak R L T kazıma yapıp buradan cihazlar alıp daha da güçlendirmeye çalışıyorum hesabımı. Siz de böyle yapabilirsiniz ya da direkt, e, kriptoda kazımaya başlayabilirsiniz. Ben biraz da L T C kazımıştım. Şu an bütün gücü buradan R L T'ye vermiş durumdayım arkadaşlar. Benim olduğum, e, buradaki şu an bronz üçe geçtim mi? Yok. Bir sonraki lig daha şu an, e, güç olarak fazlayım. Ama cihazların arkadaşlar P H'ı şu an yeterli değil. Bu arada şunu da fark ettim. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Buradaki P H'ınızın yet-, e, geçmesi yetmiyor. Cihazlarınızın P H'ı oradaki söylenen, e, miktara ulaşması gerekiyor. Yoksa burada seviye atlayamıyorsunuz. Burada da bir seviye olayı var. Şu anda bakın benim on dakikalık blok ödüllerinde sıfır nokta sıfır bir R L T birikmeye devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi buradan bir cihaz daha alınca bakın yeni bir, e, claim daha açıldı. Burada yeni bir ödül daha çıktı. on tane daha bana şey verdi. E, ekipmandan verdi. Şimdi bunu sizlere göstermiş oldum. E, biraz karışık gibi gidiyorum ama siz bence anlıyorsunuzdur. Burada markete tekrardan geri döndüm arkadaşlar. Bakın sell diye bir kısım var. E, burayı birkaç kere kullandım. Buradan bir satış yaptım. Oyunlarda burada şu yeşil, e, parçalardan verebiliyor. Bu parçalar değerli. Bu parçaları satarak R L T elde edebiliyorsunuz. Bunu da mutlaka yapın derim. Bakın mesela şu parça sıfır nokta sıfır yedi yüz seksen ikiye satılıyormuş şu an. Bende dört tane var. dört tanesini satarsam sıfır nokta yirmi sekiz R L T kazanıyor olacağım. Buradan da bir alışveriş yaparak da, yani elde ettiğiniz, e, parçaları da satarak R L T'ye çevirebiliyorsunuz. Bunu da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Burada miktarı giriyorsunuz. Kaç adet varsa o kadar adeti girip sell derseniz direkt satışa konuluyor ve hızlı bir şekilde de satılıyor arkadaşlar buradan. Şimdi geri dönüyorum. Burayı da gösterdim sizlere. Şimdi şurada R S T diye bir kısım var. Yani R S T token. Bu R S T token'la da şimdi sizlerle beraber, e, ödül almaya çalışalım arkadaşlar. Bakın buradaki detaylardan şuraya hemen tıklayayım. E, burada Sales Popular, işte özel etkinlikler olduğu zaman burada satışlar, e, buralara bakmanızda fayda var. E, çok indirimli fiyatlara güzel cihazlar verebiliyor. Crafting özelliği var. Şimdi ben aradığım şey bunlar değil. Mesela Season Pass var arkadaşlar. Burada level'ınızı yükselterek şurada free olarak, e, bu cihazları çıkartabiliyorsunuz ki ben de yakında, e, bunları almaya başlayacağım. X P'lerim arttığı, e, sürece. Şimdi ilk defa, e, bunu yapıyor olacağız sizlerle beraber. Şimdi neden? Oyunlarda R S T'lerim birikti. Bu R S T'leri burada değerlendirebiliyorsunuz. İsterseniz şunları alarak buradan parça çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu parçalara kullanabilirsiniz. Ya da burada şöyle bir kutu var. Bu kutudan da, e, sanıyorum cihaz çıkartıyor. Buradaki güçleri de, e, görüyorsunuz. yedi yüz elli R S T istiyor. Ben de ilk defa bunu yapıyor olacağım sizlerle beraber. Eğer bin yedi yüz elli R S T verirseniz direkt dört P H'lık şu, e, cihazdan sizlere veriyor. Bu da böyle bir, e, hayvan şeklinde ama, e, bu da bir mining cihazı. Bakalım şansımıza belki, e, güzel bir şey çıkar. E, claim dedik. iki buçuk P H verdi. yüzde ikilik bonus hello. E, gerçekten güzel oldu. Şöyle bir daha bakalım. iki buçuk dördüncü sıradaki gayet güzel, e, bir miktar verdi arkadaşlar. E, burada bin yedi yüz elliye dört alabiliyordum. yedi yüz elliye iki buçukluk, e, bir cihaz kazanmış olduk. Hemen geri dönüyorum. Bakın az önce yaptığımız gibi burada Miners'tan, e, bu cihazı buluyorum ve şuraya yerleştiriyorum. Artık iki buçuk P H'lık bir, e, kazancımız daha olmuş durumda. Bakın şu an koydum, yerleşti. Hemen buradan geri diyorum arkadaşlar ve çıkıyorum. Şu anda gücümüz kırk altı P H'a yükselmiş durumda. Bu şekilde, e, raflar ekleyerek, cihazlarımızı koyarak hesabımızı güçlendirmeye çalışıyoruz. Onun dışında şurada yeni bir, e, kısım geldi galiba. Hemen tıklayayım, size de göstereyim. Burası değil.
Bakın puzzle diye bir şey var. Burada da e, şu kadar oyunu oyna, claim et. E, bu kadar oyunu kazan, claim et diyor. Ben bu görevleri de tamamlamış durumdayım. Bakın hızlı bir şekilde claim edelim. Burada bana elli tane fan verdi. Görmüş olduğunuz gibi ilk ödül. Bir claim daha yaptık. Yine e, bir parça verdi. Burada kırk R S T aldım. altmış R S T ödül daha verdi arkadaşlar. Bakın burada e, bunlar tamamen yatırımsız. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir cihaz daha kazandık. iki P H'lık. Ve buradaki sanıyorum ödülleri almaya başlıyoruz artık. Şurada devam ettiğimiz sürece burada Motor Life diye böyle bir araba varmış. E, ikinci seviye, e, beşinci seviye. Bunları da buradaki e, puzzle'ları tamamlayarak çıkartabiliyor musunuz? Mesela diyor ki Exchange dört R L T'yi exchange yap. E, burada işte bu bonusu e, kazan diyor arkadaşlar. Şurada on sekiz tane e, R L T sandığı aç diyor. iki yüz yetmiş e, merge parçacığı yap. Burada sizlere görevler söylüyor. Bakın buradan da hemen e, bir cihaz daha kazandık. Onu da hemen ekleyeyim. Yani bu şekilde hesabınızı büyütebiliyorsunuz dostlar. E, sizlere de videoda şu anda üç tane cihaz alımı göstermiş oldum. E, ve gerçekten de kısa bir sürede hesabımızı güzel bir şekilde e, geliştirmiş olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle tekrardan çıkalım. E, bakın şu anda elli P H'a gelmiş durumda. Tabi bu cihazların bonusları olursa bakın bonusunuz da artıyor. Buradaki gücünüz daha da fazlalaşıyor. Şu anda benim bonus yüzde yirmi birlere ulaşmış durumda. O yüzden cihazları alırken bonusları var mı, bonusları yüksek mi? Bunlara da bakmanızda fayda olacağını sizlere tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Oyunları oynadınız. Bu oyunlardan şu achievements'ları kazandınız. Bu achievements'lar sizlere R L T verdi. Bu R L T'leri e, geldiniz markette cihaz araştırması yaptınız. Oradaki cihazlardan satın aldınız. İsterseniz parça sattınız. E, sonrasında e, ne yaptınız? E, buradaki eventlerden e, bakın arkadaşlar, eventleri tamamladığınız için burada ekstradan cihazlar kazanabiliyorsunuz. Şuradaki etkinliklere tıklayın. Bu etkinliklerde de oyunlar oynayarak ya da görevler yaparak da cihazlar kazanabiliyorsunuz. Bunları tek tek kontrol edin. İsterseniz indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Onlarda da yatırım imkanından faydalanabiliyorsunuz. Bunların dışında bakın şöyle e, survey görevleri var. E, burada anketler çözüyorsunuz ki ben anketlerden e, iki kere kazanç elde ettim. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bir tanesi bir buçuk R L T, diğeri sıfır nokta yirmi altı R L T. Yani gerçekten de güzel miktarlar. E, ben Çok fazla da uğraşmadım. Uğraşsam belki çok daha yüksek miktarlarda toplayabilirdim. Onun dışında şurada oyunlar, uygulamalar var. Bu uygulamaları da indirerek buradaki görevleri yaparak da R L T kazanabiliyorsunuz. Böylelikle hesabınızı hem oyunlardan hem buradaki anketlerden hem uygulamalardan e, ve dediğim gibi özel etkinlikleri de takip ederek çok fazla geliştirebilirsiniz arkadaşlar. E, umarım e, video anlaşılır olmuştur. Kapatmadan önce şunu da göstermek istiyorum sizlere. Oyunun bir Telegram botu var. Bakın hemen göstereyim. Ben bu bota da başladım. Şöyle e, işte tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıklayarak e, bir gelir elde ediyorsunuz. Burada level'ınızı yükseltiyorsunuz. Sonrasında boost özellikleri var. Bu e, paraları, kazandığınız miktarları e, buradaki boostlara vererek daha fazla hesabınızı geliştiriyorsunuz. Peki faydası var mı diye soracak olursanız da şurada her gün size bir çark veriyor. Bakın çarklarda o parçalardan e, vereceği ödüller var. Para ödülleri var. Yani para dediğim bu e, Telegram botunun arkadaşlar kullanabileceğiniz e, token parası. Burada free spin mesela diyelim şu anda videoya saklamıştım. Bakın ne gelecek? E, şu anda yüksek geldi mesela bana. E, gerçekten de iyi bir miktar geldi. Hemen şöyle göstereyim. Bakın en sonki bakiyem bu oldu. Ben şimdi bu bakiye ile arkadaşlar tekrardan şuraları boost yapacağım. E, burada mesela şu boost'a tıklarsanız işte e, tıkladığınız zamanki e, bakiyeniz artıyor. Mesela hemen tıklayalım. Get now diyelim. Bir tane aldım. Bakın artık buradan tıkladığım zaman kırk iki değil de kırk beş vermeye başladı. İşte şuradakini eğer yükseltirseniz ki yükseltelim. Bakın artı beş yüz daha verdi. Şurası beş bin beş yüzdü, altı bine yükseldi arkadaşlar. Buradaki tıklama sayısını arttırmış olduk. Onun dışında e, şurada e, cast kısımları var. Buradan da yine ekstradan sizlere bakiyeler veriyor. Onun dışında shop özelliğinde e, bunlar N F T diye geçiyor collection'lar. Bu collection'ları yükseltirseniz saatlik kazançlarınız oluyor. Kazançlarınız artmış oluyor. E, yani tıklamadan ayrı bir şekilde. Special kartlar var. Special kartlarda ekstra gelir elde edebiliyorsunuz. İşte recharge, reduction, e, tekrardan dolum süresini saniye olarak kısaltıyor. Bunları da geliştirirseniz hesabınız daha ileriki seviyelere ulaşabiliyor. Direkt e, bu Telegram botunun linkini de aşağıda bırakıyorum arkadaşlar. O link üzerinden aktif edebilirsiniz. Sonrasında burada bağla diye bir seçenek çıkacak. Bu bağla dediğiniz zaman direkt hesabınızla e, bu Telegram botu bağlantı kuruyor arkadaşlar. E, oyunun kendi Telegram botudur. Zaten e, bu sayfa üzerinden de direkt linkte bırakıyorlar. E, benim linkimle girerseniz dediğim gibi destek olmuş olursunuz. Burayı da bence mutlaka yapın. Buradan da ekstradan ödüller kazanıp R L T ile hesaplarınızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. E, olabildiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur.
E, güzel bir şekilde şuradaki cihazlar neredeyse elli R L T'den çok daha fazla ediyor. Ben üç günde bunu yapabildim. Çok daha e, yüksek seviyelerde daha fazla zaman ayırırsanız daha da fazla odanızı büyütüp e, gelirinizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? Şu anda otuz üç bininciliğe yükseldim. beş milyon kullanıcı var. İleriki günlerde hem buradaki seviyemi arttırmaya çalışacağım hem de e, şurada görmüş olduğunuz gibi level'ımı yükseltmeye çalışıyor olacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Lütfen sorularınız olursa e, YouTube'da videonun altına yazabilirsiniz. E, ya da e, Telegram grubuma gelerek oradan da bana e, sorular sorabilirsiniz. Bu projeyle ilgili olarak bir başlığımız var. Orada da arkadaşlarımız arasında değerlendirmelerde, stratejilerden e, konuşarak birbirimizi bilgilendiriyoruz. E, çok uzatmayayım. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.